Herkese merhaba. Bugün cüzdanınızın direksiyonuna gizlice geçen o görünmez yöneticilerden bahsedeceğiz. Kimler mi onlar? Arkadaşlarınız, aileniz, hatta sosyal medya akışınız. Evet, yanlış duymadınız. O son model telefonu almanızı ya da o popüler kafeye gitmenizi fısıldayan ses çoğu zaman sadece size ait değil. Gelin bu işin arkasındaki psikolojiye birlikte bakalım.
Şöyle bir dürüstçe düşünelim. En son yaptığınız o büyük harcamayı hatırlayın. O kararı alırken gerçekten tek başınıza mıydınız? Yoksa yan koltukta size gaz veren, bunu hak ettin diyen birileri mi vardı?
Aslında finansal seçimlerimiz çoğu zaman farkında bile olmadığımız gizli bir sosyal labirentin içinde şekilleniyor. İşte şimdi o labirentin duvarlarını yıkıp kontrolü nasıl geri alabileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
İlk durağımız belki de en bariz olanı çevremizden gelen o tatlı ama bir o kadar da etkili baskı. Hani derler ya el alem ne der diye, işte onun cüzdana yansıyan hali.
Bakın bu ayrım çok ama çok önemli. Gerçek hayatta arkadaşlarımızla bir arada olmak, gruba ait hissetmek için benzer harcamalar yaparız. Herkes o yeni açılan mekana mı gidiyor? Siz de geri kalmak istemezsiniz. Bu bir nevi grubun içindeki yerinizi sağlamlaştırma hamlesidir. Ama sosyal medyada durum çok daha farklı, çok daha sinsi. Orada gördüğünüz hayatın en parlak, en filtrelenmiş anlarından oluşan bir vitrin. Herkes tatilde, herkes en iyi kıyafetlerini giyiyor. Bu akışa maruz kaldıkça beynimiz normalin bu olduğunu sanmaya başlıyor. İşte bu o meşhur bir şeyleri kaçırma korkusunu ve sonsuz bir karşılaştırma tuzağını tetikliyor.
İşte bu söz olayı tam olarak özetliyor. Gördüğünüz o mükemmel hayatlar birer sahne. Perde arkasında, yani gerçek hayatın mutfağında bambaşka dertler, borçlar olabilir. Unutmayın, sizin finansal huzurunuz başkalarının alkışından çok daha değerli. Tamam, dış etkenleri bir kenara bırakalım ve şimdi biraz daha derine, kendi içimize dönelim. Konumuz ailemizden bize kalan o görünmez miras, para alışkanlıklarımız.
Aslında bugünkü finansal kimliğimizin tohumları çocukken atılıyor. Ailenizin evinde para nasıl konuşulurdu? Bir stres ve kavga sebebi miydi, yoksa bir güven ve huzur aracı mı? Bu soruların cevapları bugün parayla kurduğunuz ilişkiyi sandığınızdan çok daha fazla etkiliyor. Bazen farkında bile olmadan onların paraya bakış açısını kopyalıyoruz.
Bu örnekler eminim birçoğunuza tanıdık gelmiştir. Düşünün, para evde hep bir gerginlik konusuysa, yetişkin olduğunuzda bütçe yapmaktan, faturalarla yüzleşmekten kaçınmanız çok normal. Ya da aileniz borç yiğidin kamçısıdır felsefesiyle yaşadıysa, kredi kartını sonuna kadar doldurmak size de normal gelebilir. Ve en yaygın olanı, eğer çocukken başarılarınız hep pahalı bir hediyeyle ödüllendirildiyse, bugün kendinizi kötü hissettiğinizde soluğu alışverişte almanız tesadüf değil. Bu, çocukluktan kalma bir kendini iyi hissetme mekanizması. Amaç burada kimseyi suçlamak değil, sadece bu bilinç dışı kalıpların farkına varmak.
Peki, sorunu teşhis ettik. Hem çevrenin hem de geçmişin etkilerini anladık. Şimdi ne olacak? İşte şimdi en önemli kısma geldik. Kontrolü ele alıp kendi finansal kimliğimizi bilinçli bir şekilde inşa etmeye.
İşte size 3 tane somut uygulanabilir adım. Birincisi, değerlerinize odaklanın. Sizin için deneyimler mi önemli yoksa eşyalar mı? Cevabınız neyse paranız da oraya gitsin. İkincisi ve belki de en zoru, hayır demek. Bütçenize uymayan bir plana bu ay biraz sıkışığım, onun yerine şöyle daha uygun bir şey mi yapsak demek bir zayıflık değil, finansal bir güç göstergesidir. Üçüncüsü ise dijital detoks. Size kendinizi kötü hissettiren o hesapları takipten çıkın. Akışınızı size ilham veren, hedeflerinizi destekleyen içeriklerle doldurun.
Dışarıdaki gürültü ne kadar fazla olursa olsun günün sonunda o parayı harcama kararını veren sizsiniz. Bu sesleri duyun, tanıyın ama direksiyonu onlara bırakmayın. Patron sizsiniz.
Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Kendi içinizde bu sorunun cevabını bulmak, finansal özgürlüğe giden yolda atacağınız en büyük adım olabilir. Kendinize ve cüzdanınıza iyi bakın.